Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel aşk dolu görüntülerinden, aşk dolu karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.